Değerli öğrenciler, Düzce Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu üniversitemizin ilk kurulan akademik birimlerinden birisidir. Bu bağlamda Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan işletme yönetimi ile muhasebe ve vergi uygulamaları programlarının geçmişi bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulan Düzce Meslek Yüksekokulu İktisadi ve İdari programlarına dayanmaktadır. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulumuz iki bin on bir yılında Düzce Meslek Yüksekokulu'ndan ayrılmış olup aynı yerleşkede eğitim, öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Yerleşke olarak şehrin merkezinde konumlanmış olan okulumuz, Düzce ilimizin merkezindeki tüm sosyal imkanlardan rahatlıkla faydalanmaktadır. Okulumuzda sosyal tesis olarak voleybol ve basketbol sahalarımız bulunmaktadır. Bunun yanı sıra okulumuzdaki öğrenci kulüpleri üzerinden basketbol, futbol, voleybol ve bunun gibi spor alanlarında turnuvalar düzenlenmektedir. Değerli öğrenciler, Meslek Yüksekokulumuz işletmelerin, kamu kurum ve kuruluşlarının ihtiyaç duyduğu ara insan gücünü meslek elemanı unvanı ile nitelik ve nicelik bakımından uluslararası standartlara uygun olarak yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bu amaçla işletme yönetimi, muhasebe ve vergi uygulamaları, sosyal güvenlik, çağrı merkezi hizmetleri, nüfus ve vatandaşlık programları gibi güncel alanlarda nitelikli faaliyetlerimiz sürdürülmektedir. Eğitim müfredatımız Bologna süreci kapsamında sürekli güncellenmektedir. Meslek Yüksekokulumuz ön lisans düzeyinde öğretim vermekte olup öğrenim süresi iki yıldır. Okulumuz bünyesinde Türkiye'nin ilk sosyal güvenlik programı iki bin dokuz yılında kurulmuştur. Yine iki bin on sekiz yılı itibariyle Türkiye'nin ilk nüfus ve vatandaşlık programı Meslek Yüksekokulumuz bünyesinde açılmıştır. Şu an birçok üniversitede benzer şekilde sosyal güvenlik ve nüfus vatandaşlık gibi programların açıldığını görmekteyiz. Okulumuz akademik alanda ilklere öncülük etmekten büyük memnuniyet duymaktadır. iki bin yirmi yılı itibariyle toplam bin üç yüz otuz yedi öğrencimiz bulunmaktadır. on iki şube ve beş dersliğin yer aldığı Meslek Yüksekokulumuzda üç doktor öğretim üyesi ve on üç öğretim görevlisi olmak üzere toplam on altı akademisyenle eğitim öğretimimize devam etmekteyiz. Değerli öğrenciler, Meslek Yüksekokulumuz çağrı merkezi hizmetleri, işletme yönetimi, muhasebe ve vergi uygulamaları, sosyal güvenlik ile nüfus ve vatandaşlık uygulamaları olmak üzere toplam beş programda eğitim öğretimine devam etmektedir. Meslek Yüksekokulumuz iki bin yirmi yılında sektör paydaşları ile işbirlikleri de gerçekleştirmiştir. Düzce Üniversitesi ile Asist Çağrı Merkezi Hizmetleri firması arasında imzalanan protokol kapsamında Okulumuz çağrı merkezi hizmetleri birinci sınıf öğrencilerine temel çağrı merkezi hizmetlerini eğitimini, ikinci sınıf öğrencilerimize ise ileri düzey çağrı merkezi eğitimi verilmiştir. Bu işbirlikleriyle öğrencilerimizin sektörle olan bağlarını sıkı tutmaya gayret sarf ediyoruz ve bunu çok önemsiyoruz. Asis firması ile yapılan protokolle okulumuz öğrencilerinin staj ve işe alımlar konusunda da öncelik tanınmaktadır. Okulumuzdaki programlara ve mezunlarımızın istihdam imkanlarına bakacak olursak, İşletme yönetimi programımızın amacı, işletme alanındaki temel ilkeleri ve yönetim fonksiyonlarını, yönetim kademelerinin taşıması gereken sorumlulukları, piyasanın ve işletmelerin özelliklerini bilen, işletmenin bütün bölümlerinde görev yapabilen, alanı ile ilgili konularda bireysel veya grup olarak çalışma yapabilen, hukuki sorumluluklarını, ekonomi ve borsa ile ilgili temel kavramları bilen, kendi adına işletme kurup çalıştırabilen, ülke ekonomisi ve işletmeler açısından dış ticaretin önemini bilen, mesleği ile ilgili bütün bilgisayar programlarını kullanabilen, etkili iletişim kurabilen mezunlar yetiştirmektir. Bu programımızdan mezun olan iş dünyasında özel sektör ve kamu sektörü işletmelerinde pazarlama, finans, muhasebe, halkla ilişkiler, insan kaynakları ve üretim planlama bölümlerinde uzman yardımcısı, araştırmacı, denetçi yardımcısı ve yönetici yardımcısı olarak çalışma imkanına sahip olabilirler. İşletme yönetimi programından mezun olanlar dikey geçiş sınavı ile bankacılık, ekonomi, finans, işletme enformatiği, lojistik, sağlık yönetimi, uluslararası ticaret ve uluslararası işletmecilik ve bunun gibi lisans programlarına geçiş yapabilme imkanına da sahiptirler. Bir diğer programımız olan muhasebe ve vergi uygulamaları programımızda ise işletmelerde muhasebe ve muhasebecilik mesleğinde etkin bir şekilde bilgisayar kullanabilen, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları alanında çalışmak isteyen, matematik mantık konularında başarılı, belleği güçlü, ayrıntılar üzerinde uzun süre dikkatli çalışabilen, sorumluluk duygusu güçlü meslek elemanları yetiştirilmesi temel amacımızdır. Muhasebe ve vergi uygulamaları programı mezunları iş dünyasında özel kamu sektöründe muhasebe, finans, pazarlama bölümlerinde uzman yardımcısı, araştırmacı, denetçi yardımcısı ve yönetici yardımcısı olarak çalışma imkanına sahiptirler. Aynı zamanda muhasebe bürolarında meslek elemanı olarak da görev yapabilirler. Üçüncü programımız olan Çağrı Merkezi Hizmetleri programının amacı, müşteri temsilcisi, takım lideri, süpervizör ve operasyon yöneticisi unvanları ile çağrı merkezi alanının ihtiyacı olan nitelikli iş gücünü sağlamaktır. Bu programda dış kaynak hizmeti veren çağrı merkezi firmalarında ve iş yerlerinin çağrı merkezi birimlerinde çalışabilecek elemanlar yetiştirilir. Bu alanda çalışmak isteyen kimselerin özellikle iletişim ve bilgi teknolojileri konularında gerekli bilgi ve beceriye sahip, diksiyonu düzgün, hafızası güçlü, dikkatli ve sabırlı çalışabilen, sorumluluk duygusu güçlü kimseler olması beklenmektedir. Çağrı Merkezi Hizmetleri programımızın mezunları öncelikli olarak özel sektördeki çağrı merkezi alanlarında faaliyet gösteren firmalarda, banka ve finans kurumlarının çağrı birimlerinde, ticari işletmelerin satış bölümlerinde, bazı kamu kurum ve kuruluşlarının çağrı merkezi hizmet birimlerinde istihdam edilebilmektedirler. Bu programımızdan mezun olan öğrencilerimiz, dikey geçiş sınavı ile halkla ilişkiler, iletişim birimleri, yeni medya, yönetim bilişim sistemleri, işletme bölümü ve bunun gibi lisans programlarına geçiş yapma imkanına da sahiptirler. Türkiye'de ilk olarak kurulan sosyal güvenlik programımız ise gerek kamu gerekse özel sektör işletmelerinde çalışan personelin sosyal güvenlikle ilgili tüm işlemlerini ilgili mevzuata uygun olarak belge veya bilgisayar ortamında yapabilme, personel özlük dosyalarını zamanında ve doğru bir şekilde hazırlayabilme, bireysel emeklilik, hayat sigortası gibi özel sigortacılık işlemlerini düzenleyebilme, bunun gibi mesleki becerilere sahip sosyal güvenlik meslek elemanları yetiştirmeyi amaçlayan bir programdır. Sosyal güvenlik programı mezunlarımızın başlıca istihdam edildiği kurumlar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Sosyal Güvenlik İl Müdürlükleridir. Bunun yanı sıra gerek devlet kurumlarında gerekse özel sektöre bağlı şirketlerde iş bulma imkanına sahiptirler. Mezunlar çalıştıkları kurumlarda araştırmacı, uzman yardımcısı, yönetici, denetçi yardımcısı gibi pozisyonlarda çalışabilirler. Bu programımızdan mezun olanlar dikey geçiş sınavı ile sosyal hizmet, sigortacılık ve sosyal güvenlik, iktisat, işletme, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri gibi lisans programlarına geçiş imkanına da sahiptirler. Okulumuzun en yeni programı olan Nüfus ve Vatandaşlık programımız, yeni düzenlemelerle iş yükü oldukça artan nüfus ve vatandaşlık müdürlüklerinde ihtiyaç duyulan nitelikli insan gücünü yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. Türkiye'nin dinamiklerinden yeniden yapılandırılan ve kapsamı genişleyen nüfus ve vatandaşlık sisteminin düzgün çalışması ve bu alanda herhangi bir sorun yaşanmaması için doğrudan bu alanda çalışacak vatandaşlık hukuku, kamu yönetimi gibi alanlarda yetkinliğe sahip bireylerin yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Nüfus ve vatandaşlık programı mezunlarımızın ise İş imkanları ağırlıklı olarak kamu sektörünü kapsamaktadır. Az da olsa özel sektör içerisinde çalışma olanakları da bulunmaktadır. Bu öğrencilerimiz İçişleri Bakanlığı bünyesinde yer alan departmanlarda istihdam edilebildikleri gibi hukuk, danışmanlık bürolarında da çalışma imkanı bulabilmektedirler. Bu programımızdan mezun olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavı ile kamu yönetimi, halkla ilişkiler, siyaset bilimi ve kamu yönetimi lisans bölümlerine geçiş yapma imkanına da sahiptirler. Coğrafi açıdan çok güzel konumu, doğal güzellikleri itibariyle ülkemizin cazibe merkezlerinden biri olan Düzce ilimizde sosyal bilimler alanında eğitim görmek isteyen tüm öğrencilerimizi Meslek Yüksekokulumuza bekliyoruz.